Ferda dedi şu an dedi yaptığımız <laughs> normal mi? Ondan sonra ne oldu dedim ya biz de çoluk çomalak kapalı çarşıdayız. Kuyumcu arıyoruz ve bilezik bozduruyoruz. Fiyatta da anlaşamıyoruz. Beni soktuğun duruma bak dedi.
Meslek hayatında yaşadığın en ilginç olay.
En ilginç olay e, yıl iki bin on beş iki bin on altı falandı. O arada ben tabii ki hem işlemlere giriyorum. Uzman estetisyenim. Hem karşılama hem randevu birimi hem satıştayım. E, bir tane danışanımız paket almak istedi. Şu an beni izliyorsa çok gülecek <laughs> sevgili Merve'ye selamlar. E, paket almak istedi. Parası çıkmadı. Ondan sonra kredi başvurusunda bulundu ve kredisi onaylanmadı. Sonra yastık altı, hanımların zaten çok meşhurdur biliyorsunuz, eşlerinden gizleyip de e, yastık altı yaptığı bilezikleri vardı, Adana vurmaları. Ondan sonra dedi ki Ferda'cığım dedi altın kabul ediyor musun dedi. Tabii ki yani dolar, altın. Ondan sonra her şekilde Merveciğim dedim. Sonra e, biz paketleri sattık. E, Merve işlemlere girdi. Dedi ki ben Kuyumcular Çarşısı'ndayım, kapalı çarşı dedi. Gelir misin dedi. Ben gelemem ama eşim gelir dedi. <laughs> Daha sonra işte Merve çocuklarıyla birlikte kuyumcu e, kapalı çarşıda eşimle birlikte e, buluşuyorlar. Tabii ki ama eşim bu arada bunun için gittiğini falan bilmiyor. Dedim ki hani bir danışanım bir şey verecek, uğrar mısın? <laughs> Çok acil, benim özellikle en meşhur lafım, lafım. Daha sonra işte buluşmuşlar falan. Dedi ki Ferda dedi şu an dedi yaptığımız <laughs> normal mi? Ondan sonra ne oldu dedim ya biz de çoluk çomalak kapalı çarşıdayız. Kuyumcu arıyoruz ve bilezik bozduruyoruz. Fiyatta da anlaşamıyoruz. Beni soktuğun duruma bak dedi. Neyse ki e, paket ücretlerini alıp geldi. Bir oydu. Bir de mesela ben çok fazla hayat hikayesi dinliyordum. E, o zaman tabii ki bu kadar böyle bir on bir yıllık bir geçmiş yoktu meslek hayatımın ilk yıllarında. İşte bizim orası aynı zamanda terapi merkezi. İşte işlemdeyken, işlemden çıktıktan sonra kahve eşliğinde danışanlarımızın hayat hikayesi. Çünkü kendilerini en özel hissettikleri yer ve e, duygularını en çabuk böyle en e, çok açtıkları yer güzellik merkezleri ya da işte e, kuaförler gibi. İşlem yaparken sürekli işte hem işlemleri konuşuyorsun hem özel hayatını anlatıyor gibi çok fazla etkileniyordum ve çok kafaya takıyordum. İşte e, eşi tarafından aldatılanlar, işte çocukları tarafından e, farklı olaylar yaşayanlar e, gibi böyle birçok hayat hikayesi vardı. Ondan sonra çok etkilenip ve bunu çok kafaya takıyordum. Böyle hasta falan oluyordum yani. Sonra annem bir gün şey dedi, Ferda dedi, Müge Anlı da dedi böyle böyle. Müge Anlı bizim orası. <laughs> Dedim birçok hikaye dinliyorsunuz tabii ama belli bir zamandan sonra tabii yetememekle birlikte e, sadece işte karşılama ve uğurlama yapıyorsunuz. Memnuniyeti sağlamaya çalışıyorsunuz. Öyle çok fazla özel vakit geçiremiyorum. Çünkü çok fazla kişiye hitap ediyoruz. Tabii zamanla e, ekip büyüdükçe bölüm şeflerimiz, yöneticilerimiz, müdürlerimiz, şimdi onlar o kısmıyla ilgilenip ben sadece böyle sadece kahve eşliğinde onları karşılama, uğurlama, daha çok böyle memnuniyet odaklı seansları nasıl geçti gibi sohbetler oluyor. Çünkü herkesle çok uzunca bir vakit geçiremiyorum. Sirkülasyon çok fazla, kişi sayısı çok fazla.
E, danışanlarla vakit geçiremiyorum derken personellerimde de şu oluyor. Yani e, herkes evet motivasyonla çalışıyor ama e, bizim kızlarımın özellikle motivasyonları tamamen benim. E, artık raporlarda şey geliyor. Ferda Hanım lazer birimi, lazer üç odasındaki işte uzman şu kişiyle ilgilenmedi bugün gibi. Tamam ilgilenirim diyorum. Yetemediğim kelimeyi, yetemiyorum kelimesini çok fazla kullanıyordum. Artık o kelimeyi tamamen yasakladım. Herkese her şeye yetebilirim. Çünkü ben bir F K'yım.